Sağlığın, psikolojinin çok basit bir matematiği var. Sağlık bir denge olayıdır. Tansiyon bir denge meselesidir. Şeker bir denge meselesidir. B12 vitamininin bir dengesi vardır. Nasıl ki vitamin fazlalığı da sorundur, vitamin eksikliği de sorundur. Sağlık dendiğinde aklımıza gelen şey denge olmalıdır. Sağlığın bozulması eşittir dengenin bozulması. Bütün hastalıkları çözen bağışıklık sistemidir. Bizim tedavi adına yaptıklarımız bu sistemi desteklemekten ya da bu sistem üzerindeki baskıları azaltmaktan ibarettir. Doktor şunu yap der, dediklerini yaptığımız zaman bağışıklık sistemini destekleriz. Şunu yapma dediği zaman da bağışıklık sistemi üzerindeki toksik etkileri azaltmaya çalışırız. Yani bizi iyileştiren bağışıklık sistemidir. 3000 tane hastalık da olsa 3000 tane ayrı tedavi edici sistemimiz yok. Bir tane tedavi edici sistemimiz var, bağışıklık sistemi. Bütün tedaviler o sistemi desteklemekten ya da o sistemi baskılayan faktörleri, bozucu faktörleri azaltmaktan, bağışıklık sistemimizin iyi çalışmasını temin etmekten ibarettir. Aynı mantık psikolojik sistemimiz için de geçerli. Panik atak için ayrı bir sistem, takıntı için ayrı bir sistem, yabancılaşma hissinin ayrı bir yapısı, delirme hissinin ayrı bir mekanizması yok. Bir tane psikolojik savunma ve savaşım sistemimiz var. Doğrularla bunu destekliyoruz, yanlışlarla buna köstek oluyoruz. Doğru algılarsak bu sistem iyi çalışıyor, yanlış algılarsak bu sistem baskılanıyor. Olay bu kadar basit.